Engelli bireylerimizin seyahate katılımlarını, istekliliklerini artırmak için e, onlara acaba neler sunabiliriz, ilginç olabilecek? Yani ki onlar, aa bu tam benim istediğim şey, ben buna gitmeliyim. Hani buradaki aslında katılımcılar hepsi bu engellerin kaldırılması gerektiğiyle alakalı hususları söyledi ama biz biraz yani onlar hangi deneyimleri yaşamak isterler, ne onlara cazip gelir, ne ilginç gelebilir ya da nasıl kombinasyonlar yapmak lazım? Bu konuda ne dersiniz hocam? Buyurunuz.
Teşekkür ederim Sinan Bey. Aslında sorunuza çok değerli arkadaşlarımız değişik açılardan cevap sağladı. Ben tabii Mehmet Bey'in söylediği bir noktadan bu konuya yaklaşmak istiyorum ki Tülin hocamız da, Tevhid hocamız da bunları ve Fevzi hocamız da kapsamlı söyledi, paylaştı bizimle. Bu işe şimdi <laughs> eğer biz olmazsa olmazlıkların ne olduğunu düşünürsek buna arz ve talep açısından bakılmasında fayda var ki Mehmet Bey bunu kendi açısından çok güzel sergiledi. Teşekkür ederiz. Ben de buna çok iyi, uyumlu, iyi bir seyahat planı yapma açısından bakıyorum. Bu planın uyumlu, iyi bir şekilde yapılabilmesi için bizim denklemimizin bir tarafında talebi etkileyen faktörler ve talebi oluşturan kişiden bahsediyoruz ve aynı şekilde diğer taraftansa bu arzı gerçekleştirecek bir lokasyon olabilir, herhangi bir işte tüketim merkezi olabilir veya herhangi hizmet alabileceğimiz bir nokta olabilir. Bu iki arasındaki dengenin mükemmelleştirilmesi gerekiyor. Tabii Tülin hocamıza katılıyorum. Kesinlikle mükemmel kişileştirilmiş, özel gereksinimli, tek odaklı bir hizmet sunmak çoğu zaman anlamsız da olabilir, feasible de olmayabilir. Ama genel olarak onların ihtiyaçlarına yönelik ortamın hazırlanacağına inanıyorum. Çünkü bizim burada yapmak istediğimiz iki tane nokta var. Yani önemli olan ne? Bu arz ve talebi, talebi birleştirmek için bir diyoruz ki deneyime gelen kişinin yaşam kalitesini artırmamız. Bizim buna katkımız ne olacak? İkincisi de bu süreçten geçerken kişinin en iyi şekilde bir deneyime sahip olması gerekecek. Veyahut da bütün engelleri sıfırlayabildiğimiz kadar sıfırlayıp kendi işte deneyiminin sonunda diyebilmeli ki hayatımın şu kadar bu deneyim işte katkısı oldu veya işte benim kişi olarak ne diyelim yaşam kalitemi artırdı. Bizim amacımız bu ikisinin gerçekleştirilmesi. Dolayısıyla Kişisel, kurumsal ve çevre ve gidilecek yer ve katılacak aktivite açısından, aktiviteler açısından engeller söz konusu. Bunu hepimiz zaten paylaştık, e, konuştuk. Bunun içerisinde turistik yerler için de bilgi ve donatım eksikliği ön, ön plana çıkıyor. Çünkü insan kaynakları çok önemli bir noktada arz açısından. Ee, öncelikle mali kaynaklardan gelen engeller var. Bunlardan bahsedildi. Bu talep açısından özellik oluşturuyor. Burada diyelim ki kurumların yapabileceği, ekonominin işte şartların, koşulların düzenlenmesiyle işte katkısı ne olabilecek? O değişik bir tartışma e, konusu. Ee, örneğin işte yeterince eğitilmemiş insan kaynaklarımızın olması arz tarafından, bu da çok önemli. Yani bu söylediğimiz parça noktaların çoğu bu dengelemeyi oluşturacak. Hatta Fevzi Hocamızın belirttiği gibi işaret dilinin bile orada olmaması, çeviri eksikleri de sorun yaratıyor bu eğitim içerisinde. Bunların hepsi e, diyelim ki gereksinimi olan, seyahat yapmayı isteyen engelli dediğimiz bu grup e, buna kendisini hazırlayabilmesi için bu hizmeti sunacak lokasyondaki bütün entiteler, grupların hepsi de buna bağımlı bir şekilde hazır olması gerekiyor. Şayet bu denge ne kadar e, örtüşürse e, inanıyorum ki bu kişinin e, gereksinimi olan, seyahat eden kişinin hayat kalitesine de katkımız olacak. Aynı zamanda verdiğimiz hizmet ve deneyimin de çok kaliteli olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla e, burada işte memnun olmuş bir müşteriden bahsediyoruz. Aynı zamanda iyi bir kaliteden, deneyimden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun getireceği iyi bir finansal e, kaynaktan da bahsediyoruz. Bunların hepsinin e, beraberce hani böyle e, hissedilmiş bir şekilde ki söylendi, paydaşların işte e, ortak sorumluluğunu hissederek, o kültürü yaşatarak ve hatta işte diyelim ki işletmenin işte vizyonu veya işte değerleri bünyesinde bu sorumluluğu hissederek bunu ancak geliştirebiliyoruz. Mevzuatlarımız söz konusu. Ben biliyorum ki İstanbul'da çok işte seyahat acentelarımız var. Bunlar bu gibi işte özel gereksinimi olan seyahat etmek isteyenlere de özel şeyler, turlar yapıyorlar, sunuyorlar ve çok da çaba gösteriyorlar. Yani Türkiye'de de büyük şehirlerimizde aynı şekilde bu gibi çalışmalar söz konusu. Fakat bu paylaşılmış, hissedilmiş ortak sorumluluk anlayışıyla işte işletmelerin bunu vizyonlarının ortasına getirerek bu dengelemeyi yapabileceğimize inanıyorum. Tabii kişiler e, evden çıktığı zaman diyelim gidecek yere kadar e, sorunlarla karşılaşıyorlar. Daha önce bunları Fevzi Hocamız da izah etti, arkadaşlarımız da. Örneğin bunların başında kişi olarak hareketlilik yardımcılarının oluşturulması gerekli. İşte araç gereçlerini almaları gerekiyor. İlaçları da söz konusu, tıbbi dokümantasyonları söz konusu, sigorta işlemleri söz konusu, hijyenik işler de söz konusu. Bunlar hepsi talep yönünden ele alınması gereken konular. Aynı zamanda bu planlama, planlamanın içerisinde Özellikle yolculuktan önce işte ihtiyaçların karşılanabileceklerinden emin olmak için diyelim ki hava yolları, oteller hepsinde bir zincirden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu arz talebin çok iyi bir şekilde dengelenmesi e, diyelim ki kendi ülkemiz için de gelecekte e, bu e, bahsettiğimiz e, segmentasyona veya işte e, diyelim işte seyahat edebilecek kişi açısından baktığımızda yani bize de katkısı olacak, onlara da katkısı olacak diye düşünüyorum.
Hocam var olun. Ee, tabii bu anlattıklarınızdan şu ortaya çıkıyor. Nasıl bir gerdanlığın halkaları varsa aslında seyahatin uyumlu olması, her bir halkanın kendi içerisinde değerlendirilip kesintisiz hale getirilmesi çok önemli. Ve e, sonuçta dediniz ki aslında bugün e, engelli bireylerin sonuçta seyahat kararlarını verirken bu seyahat deneyiminin onlarda aslında e, bir e, konfor alanı ya da bir e, yaşam kalitesi değeri yaratacak içeriğe sahip olması lazım. Yani bizim bunu aa ne güzel tam bu, ben buna gitmeliyim ve bunu yaşamalıyım düşün, biz nasıl düşünüyorsak onlar da düşünmesi lazım. Örneğin mesela size bir iki örnek vermek istiyorum. Türkiye'de mesela çok iyi golf sahalarımız var. Hiç bir golf sahasında tekerlekli sandalyeyle birinin golf oynadığını gördünüz mü? Yani şuradaki Hazirun'a soruyorum. Ben görmedim. Çok gezdim golf sahalarında bu belgeseller çekerken. İkincisi bugün mesela Kapadokya bölgemize gidelim. Dünyada eşi ve örneği yok. E bugün hiçbir balona bir vinçle, işte vinçle biz havuzlara, işte Pamukkale'de gördüm. Bazı işte Balçova'da var örnek olarak iki tane nokta. Bu belki beş tane bile olmaz yani. Yani vinçle işte felçli insanları ya da e, mesela omurilik felçliler var, kazayla felç geçirmiş olanlar var. Havuza indiriyorlar rehabilitasyon için ama bugün bir balona, yani bu insanın balonla gezip kuş bakışı, o balon heyecanla yaşaması, yaşamayı istemesi kadar doğal ne olabilir? E, balon turizmi Türkiye'de şu anda almış başını gitmiş, bir tane baloncunun böyle bir şey yaptığı yok. Yani demek ki bizim isteklerimiz, bize cazip gelen her şey bu bireylerimize de cazip geliyor. Asıl biz bunları yapıp bir de bunları işte birazdan Özbil Hanım'a soracağız. Medya iletişimiyle aslında dünyanın önüne koyarsak işte biz rekabetten bu şekilde ne olacağız? Uzaklaşacağız ve daha dikkat çekici, daha e, ilgilenilen bir destinasyon, bir işletme, bir hizmet konumuna döneceğiz. Yani biz aslında pazarlamanın da aslında segmentlerini masaya yatırmamız lazım. Yani bizde böyle bir segmentasyon yok. Herkesi zannediyoruz ki herkes elini kolunu sallar, gelir buna biner. İşte dünyanın yüzde on altısının birçok konuda çeşitli engelleri var yani. Bizim sonuçta biz bir defa ülke olarak kapsayıcı nasıl olacağız yani?
Bugün işte Mehmet Beyler bugün balon yatırımı yapmak istese adam diyecek ki ya sen engelliyi balona nasıl bindireceksin? Uçak yatırımı yapmak istese diyecek uçağı nasıl bindireceksin? E bugün yeşil mutabakat var mesela, ne diyor? Siz çevreye ne kadar duyarlısınız? Yani doğayı korumak, varlıkları korumak, insanları korumak.